Sevimli Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde süt helvamız var. Sizlere lokantaları aratmayacak süt helvası yapacağız. Malzemelerimiz: 1 çorba kasesi unumuz, 1 su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. 2 yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim. Bu tarifim 2 litre süt içindir. Bir çırpıcı yardımıyla un ve yağlarımızı birleştirelim. Bu şekilde ocağımızda unumuz kavrulana kadar kavuralım. Unumuz hafif koku verene kadar kavurduktan sonra içerisine sütümüzün 4'te 3'ünü ekleyelim. Ayırdığımız bir kısmını yumurtayı koyduktan sonra ekleyelim ki yumurta kokusu olmasın. Yumurta sarımızı ekleyelim. Yumurta sarısı üzerinin kızarmasını sağlayacaktır. 1,5 çorba kasesi şekerimizi ekleyelim. Ardından kalan sütümüzü ekleyelim. Bu arada fırınımızı kızdırırsak daha iyi olacaktır. Sadece üst ayarı açık bir şekilde fırınımızı ısıtalım. Muhallebi kıvamına geldiğinde içerisine vanilyamızı ekleyelim. Hazır olan muhallebi kıvamındaki helvamızı borcamımıza koyalım. Fırından çıkan süt helvamız işte bu şekildedir. Lokantalardaki süt helvalarını aratmayacak evlerinizde yapacağınız mis kokulu süt helvalarımız. Şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarım için kanalımı takip edebilirsiniz.